Al.
Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün iki buçuk yaşındaki kardeşimizle güzel bir win almaya çalışacağız. Umarım güzel bir video olur. Hadi başlayalım bakalım.
Zaten
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
bir
İyi bakalım.
şeye geldim. Teşekkür ederim.
Ne?
Benden buraya.
I need a weapon.
Benden buraya. Benden buraya.
Sen de git. Kaan geldin mi Kaan?
Ne dedi? Ne dedi?
Lan.
Ben
Tamam Kaan, vurdum onu.
Tamam bak ha öyle.
Görüyor musun beni? Beni gördün mü?
ya.
Yok diyor Allah.
Onunla oynayacağım, tamam mı? Bak burada burada bak o. Bak burada.
Bak işaretledim bak. Aa, burada araba var, gördün mü?
Enemies ahead!
Tamam, öldürdüm Kaan onu. Kaan burada adam olabilir, dikkat et.
Ben atladım. Ben atladım.
Ne yapıyorsun ya?
Ben bunu çok merak ettim.
Ben çok.
Bunu çok merak ettim. Teşekkür.
Birini daha öldürdük.
Ama dedim. Yıkayamadım.
Gel gel, bu adam bu adamı sen öldür gel.
Çıkmadım.
Gel bunu sen öldür.
Neredeyim?
Gel bunu sen öldür.
Sen neredesin?
Lan aşağıdayım, aşağıda.
Neredeyim? Çok mu arkadaşlar?
Gel gel bunu sen öldür.
Aşağı demişim. Çok mu? Çok mu? Baya baya.
Gel gel benim yanıma gel ben.
Çok.
Ben üç iki numarayım ben ben.
Çok mu?
Evet.
Çok mu?
Ya. Ver ben bulayım. Ver ver. Ya ölecek. Adam nerede?
Bizi ya. Hain olarak mı?
Neden?
Kurtarmak istemeyebilir belki. Öldüm zaten ama. Aa, öldü.
Ama gel dedim sana, yanıma gel dedim.
Niye öldü?
Ah.
Öldü.
Neden gitmedin yanına?
Ah Kaan.
Ama bu sen ama.
Bundan mı? Ayı gibi
Bak on beş tane kill aldık.
Bu demedim.
Ne yapıyorsun?
Ben istemedim.
<laughs> Ne yapıyorsun? Evet.
Hı?
Yanındayım.
Baksana. Bak. Nerede ben
Ne var? Nasıl aradığını bilmiyorum. Ama sırf
on yedinci killimizi de aldık. Güzel. Kanka benim arabam var. Siz gidebilirsiniz ya. Ben şöyle biraz yedi altmış iki toplayayım geleyim. Daha öldürecek çok adam var. <clears throat> Bu niye ateş etmiyor? Kanka siz ne yapıyorsun lan? Ha?
Help!
yedi altmış beş elli altı. Kanka tutsana iki dört numarayı. dört numarayı tut. Arkadan da adam geldi. Şurada bir tane hala adam var ya. Neyse önce üsttekini alalım. <clears throat> Bir kill daha alırsam rekoru kırmış oluyorum bu sezon. O da şu onu alır da. Aynen.
Bir dur yerinde. Bir dur ya. Geliyorum üstüne. Hadi. Güzel, yat öyle. Lan altmış beş tane mermi kaldı hala. Kaç kişi var? üç biz. Kaç? sekiz. Oğlum matematiğim çok kötü lan. Ee, vaktim yok ona. Hemen şu arabayla basacağım. Çok yavaş ya.
Let's go.
Bir tane sıksa patlatır ha. Ama bu riski göze alırım. Ne lan? Burada ses duydum. Ses var. Ses var. Direkt bitireceğim. Hiç info verdirmeye gerek yok. Gördüm, hemen sekizi takıp devam ki. Nereye gittin lan? Üstün üstüne geliyorum ha. Sonra abi vay efendim şöyle. Nasıl düşmüyorsun lan? Malik atı lan, bunu gördüm önce bayağı ikili vardı bunun. İş başında gördüm. Çok açıkta durdum ya. Artık düşmen lazım artık, yeter yani. Aa bitti ya. otuz kill yapacaktım ben. Neyse. Bunun şerefine bir like atıp abone olursanız çok sevinirim.